Yani kan dolaşımını hızlandırır.
5 yaş 5. Kış döneminde karşıda uçuracağız.
Evet.
Buradan tarlanın üstünden gelecek. Süreceğiz yani, tarla sahibine gerek kalmayacak.
Ciddi misin?
Tabii.
Hadi bakalım.
<laughs> Vallahi sakar var, zıhlı var, mavili var.
Hangisi yapacak?
Yani boksör ekebilirdi o.
Boksör dediğin yapacak o zaman. <laughs>
Hem eker hem biçer yani, hiç sıkıntı yok. Sen görüyor musun kuşları? Çekeceğim.
Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın abimizin mekanındayız. Aydın abi selamun aleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldin kardeş.
Nasılsın, iyi misin abi?
Eyvallah baba, Allah razı olsun.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Aydın Şahbaz. İncirlik'te oturuyoruz.
Evet.
3 ortağız. Ortaklarımızın biri abimiz Hakkı Çiçek, Nuri Paylan İncirlik muhtarı.
Evet, İncirlik Muhtarı Kırmızılı, Nuri abimiz Hakkı Çiçek. Diğerleri de misafirin galiba.
Misafirlerimiz aynen.
Abi şöyle bir içeriği çekebilir miyiz?
Gel abi gel, ne demek.
Oo maşallah. Seninki sistemliymiş içeri.
Sağ olsun Hakkı abimiz bunu güzel bir şekilde yaptı.
Evet. Maşallah. Burada abi isimler var. Neyin nesidir mesela? Sakar dişi, Sakar demiş, Çaparlı, boksör demişsin.
Ya biz isim olarak isimlere kattık. Yani şey yapmak için.
Evet.
Yani hemen elimizin altında olsun, hemen alak diye. Hem isimli çoğu zaten de.
Anladım. Tamam.
Hep bizim kapıcılıklarımız zaten, el kuşu yok.
Maşallah maşallah.
Yani bu da, bunu kırptık, eğittik. Artık bunun işi bitti.
Abi bu sıcakta da aslında uçurulmaması lazım. Sadece cücüklerin herhalde.
Yani mecbur uçurmamız lazım.
Evet.
Mesela cülükleri uçuruyor zaten.
Evet.
Mesela bu yok, damızlıklar evde.
Damızlıkların burada mı? Evde mi?
Bu uçmuyor. Bu bitti, bunun uçma şeyi. Tüye girdi. Bu da damızlık dişimiz bizim.
Peki Aydın abi neslin nereye dayanıyor? Yani net.
Neslimiz bizim 20-25 sene nesle dayanıyor.
Bizim muhtar Nuri arkadaşımız var.
Evet.
Hani Kosovalı dediğimiz neslinin şeyleri yani torunun torunu.
Bu Kosovalı size mi ait dışarıdan mı?
Bizim. Gene bizim kapıcılıklarımızdan.
Evet.
Türeyince onlar öldü. Torunu çıktı, şeyi çıktı.
Evet.
Bunları hepsi kapıcılığımız zaten. El kuşu koymuyoruz. Olan.
Dışarıdan nadir hiç aldığın oluyor mu? Nasıl oluyor?
Biz bir Ceyhan'da bir abimiz var.
Evet.
Genelde orada da aynı kuşlar var.
Evet.
Şey oldu mu oradan buraya getiriyoruz. Biz buradan aynen.
Aktar dönder yapıyorsunuz. Anladım.
Ama genelde hep bizim mesela kapıcılıklarımız. Bunlar, bu daha yumurta görmedi. En eski kuşumuz bu, en yaşlı, 2,5 yaşında olan kuş bu.
Ama hala uçuyor değil mi?
Evet, aynen. Ondan sonra
Peki örüm var mı abi?
normalde bu, bir de bu öğür ama bu kanatları olmadığı için bunu uçuramadık. Uçmuyor.
Anladım. Peki abi şöyle seni şöyle alayım. Abi ör demek nedir? Şimdi bazen genç arkadaşlarımız oluyor. Yaşlı abilerimizde de var. 6 ay uçuruyor, bir sezon uçuruyor. Bu ör diyor. Sence bu ör müdür? Ör nasıl olmalı? Biraz bize bahseder misin?
Ör bir sezon uçtuktan sonra o ördür. Bir sezon.
Evet.
Yani bir sezon.
Kuşlar birbirini tanıyacak değil mi?
Aynen. Yani 3 kuş bir kuş gibi olur. Ör olduğu zaman.
Anladım.
Yani böyle yumak gibi olur.
Peki kimisi diyor ki farklı nesil olursa ör olmaz. Böyle bir şey var mı?
Yok, öyle bir şey yok. Kuşun uçma stiline bağlı kardeş.
Birbirlerinin stiline.
Birbirini tamamladıktan sonra zaten o bir ay uçtuktan sonra zaten birbirini tamamlar. Bir hafta olsa da gene tamamlar. Yani öğürü yakaladı mı 6 ay uçurur. O zaman sıkıntı olmaz.
Peki sen örü bozma... Şimdi mesela bir ör var mesela üçlü posta. Çok güzel görev yapıyor. Misafir geliyor, izliyor. Ben bunu alacağım diyor. Parasını bastırıp alıyor. Sen buna karşı mısın? Örü bozma taraftarı mısın?
Abi parayı veren her zaman için düdüğü çalar yani.
Düdüğü çalarım.
Hiç sıkıntı.
Yani sen veririm diyor musun? Değeri geldi mi veririm diyor musun?
Veririm abi, hiç sıkıntı yok.
Anladım.
Ya zaten geliyor.
Heh.
Arkası geliyor. Öbürü gider, öbürü olur.
Şimdi kimi dostlarımız şöyle diyor. Mesela benim üçlü bir örüm vardır. Ben ayrı bir ör yaparım. Onu veririm ama bunu vermem diyor.
Ya öyle bir şey yok kardeş. Ben gördüğümü alırım.
Anladım.
Görmediğimi niye alayım? Şimdi ben sana uçurdum.
Anladım.
3 tane.
Evet.
Hoşuna gitti. Sen diyorsun ki ben bunu alacağım.
Evet.
Ben sana diyebilir miyim ya bu olmaz, gel bunu al. Olmaz.
Anladım.
Gördüğünü alacaksın kardeş. Çünkü sonuçta para veriyorsun.
Süper fikir. Aynen öyle. Süper fikir.
Yani kim olursa olsun. Şimdi ben gelmişim bu dolmuşa. 3 tane seyretmişim. İyi gitmiş gelmiş. Ben bunu alacağım kardeş. Ben başkasını niye alayım? Ben gözümü gördüğünü alırım.
Anladım. Ben bunu satmam diyor ama adam.
Yok abi, öyle bir şey yok.
Alıyorsam bu.
Öyle bir şey yok.
Anladım.
Yani bizde yok. Bizde gördüğünü alır.
Anladım. Güzel insan, seni de şöyle alalım. Yalnız şöyle bir saniye.
Böyle tutarsan sevinirim.
Aha, tamam.
Şöyle. Hakkı abi seni tanıyalım.
Evet, eyvallah. Ben de Aydın'la beraber 20-21 yıldan beri beraberiz Aydın'la.
Evet.
Daha önce barakamız vardı. Şimdi dolmuşa geçtik.
Evet.
Dolmuşta güzel arkadaşlık var. Güzel dostluk var. Güzel dostluk var.
Evet. Evet.
Yani eşimiz dostumuz geliyor. Biz de güzeliz, kuşlarımız da güzel. Evet, evet, evet.
Abi sen güzelsin, ortakların da güzel.
Allah razı olsun.
Yani ben çocukken siz hala ortaktınız.
Evet.
Bu nasıl bozulmadı?
Aynen.
Yani normalde ortaklık fazla
Kardeş bozulmaz bizde.
Aynen. Evet.
sizde bozulmaz.
Ya,
Biz maddi yönden şey değil. Biz dostumuz önemli.
Evet.
evet.
Anladım.
Yani biz kuş, para bizim aramıza giremez kesinlikle.
Aynen. Aynen.
Anladım.
Kuş bizim için ikinci planda.
Evet.
Dostluk önemli.
Peki ama şimdi biraz Aydın abiyi kayıracağım.
Evet. Evet, tamam.
Bu adama çok çöküyorsunuz. Bütün işleri bu yapıyor. Size bakıyorum, oradan izliyorsunuz.
Tabii.
Pepsini içiyorsunuz.
Abi o şimdi uçurucu, parlak çeken o.
Heh. Heh.
Biz de seyrediyor.
Tamam.
Ya çünkü şey onda yani nasıl diyelim arabanın direksiyonu onda.
Tamam.
Ya biz de beraber biz eh, eh,
Peki hadi direksiyonda kaza yaptınız. Mesela Aydın abi iki tane kuş kaçırdı.
eh.
İki ortak birleşiyor musunuz? Ya bu gene kaçırdı falan, bu işlere giriyor musunuz?
Yok yok bizde öyle bir şey yok.
Yok mu? Ha?
Bizde bir yok. Onun canı sağ olsun.
Heh.
Hiç problem değil.
11 tane kuş kaçırdınız, doğru mu?
Hiç 11 tane kuş da kaçsa, bu dolmuşun hepsi de kaçsa hiç problem yok. Ben de kaçırsam, Nuri de kaçırsa, Aydın da kaçırsa bizim için problem yok. Evet.
O zaman abi bir saniye şöyle abimi uzat.
Evet.
O zaman sende şey var, kuşu kaçırdın. Hani çekinme var mı ya gene kuş kaçırdı falan.
Yok, sıkıntı yok. Ben yani ortakların bir şey demeyeceğine göre mesele yok. Yani kuş sıkıntı değil. Ha bak gene kaçırdık. İki pazar, geçen pazar.
Evet.
Gene gitti.
Anladım.
Gitsin. Önemli yok. Bak maşallah
Damızlıklar maşallah
Evet.
çıkıyor yani.
maşallah maşallah.
Sıkıntı yok.
Yavrularımızı alıyoruz, uçuruyoruz.
Yani
Şöyle sizi yan yana alırsam hem mikrofon daha
Evet, tamam. Evet. Evet, gel Nuri gel.
muhtarımız da
birazdan muhtarı davet edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Şimdi onu da davet edeceğiz.
Aynen.
Şimdi abi sen yurt dışı gördün.
Evet.
Yurt dışındaki kuşlarla buranın arasında fark var mı? Yani Adana kuşları arasında.
Ha şimdi ben yurt dışına gittim. Yurt dışında uçarken görmedim. Ha, yerde gördüm yani.
Hı.
Dolapta gördüm.
Evet.
Farkı yok çünkü Adana'dan giden kuşlar. Genelde şu anda herkes kalite beslemeye şey yapıyor, gayret gösteriyor.
Evet.
Genelde de kalite kuş şu an millet hemen hemen herkeste var kalite kuş.
Peki yurt dışına gönderdiniz mi?
Gönderdik evet, Almanya'ya gönderdim.
Memnunlar mı abi? Net konuşun.
Memnun, tamam, memnun, memnun. Arkadaşım her zaman arıyor, her zaman telefonlaşıyoruz. İşte buradan kuş göndermek problem olduğu için devamlı kuş gönderemiyorum ama gönderdim.
Hmm.
Damızlık gönderdim ben kendisine.
Anladım.
İnşallah gelecek. Geldiği zaman da bir röportaj yaparsın arkadaşlar ben.
Tamam, çağırırsanız misafiriniz oluruz.
He. Çağırırız ne demek Cuma'nım inşallah.
İnşallah, inşallah. Peki Aydın abi kaç ortalama 20-25 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Peki 20-25 yıldır ortaklığınız hiç bozulmadı dediniz.
He.
aynen.
Yani 40 yıldan beri kuş besliyor.
Biz 40 yıldan beri kuş besliyoruz da 2000'den beri ortağız.
İyi.
2000 yani 23 seneden beri beraberiz.
Evet, evet.
3 kişi.
Aynen.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Aynen. Bozulmaz inşallah.
Yani biz onun için Sıkıntı yok.
Tamam. Peki abi eski kuşlarla ikinize birden sorayım.
Evet.
Eski kuşlarla yeni kuşlar arasında fark var mı? Mesela eski kuşlar daha sadıktı, kaçmıyordu. Şimdiki kuşlar çok kaçıyor. Bunun sebebi nedir?
Ya bunun sebebi şu anda parlak yönü çok kuvvetli şimdiki kuşların.
Evet.
Diğer kuşların da parlak yönü vardı ama onlar sert uçuş yapıp sert uçuş yapıp postanede bir de gelirken hani böyle eski kuşlar için konuşuyorum.
Evet.
Taş vurma yoktu.
Fazla vurma yoktu.
Şu anda vurma çok, kuş çok efor sarf ediyor.
Evet. Evet.
Onun için şu anda yani kuşlar kalite ama kaçma olayı biraz daha fazla oluyor yani.
Fazla oldu. Bu seyislikle bir alakası yok o zaman.
Yok ya, havayla oluyor bazen.
Yok abi yok. Havayla.
Bazen de işte yani kuşun şeyine göre yani hava akımına göre de oluyor yani.
Hmm. Anladım.
Yani tabii birazcık da yani kuş kaçırma, uçurmasan kaçırmazsın. Mecbur uçuracaksın yani.
Evet, evet, evet.
Evet.
Peki abi sizin için olmazsa olmaz renk hangisidir? Sakar mıdır, şami midir, zırhlı mıdır?
Vallahi ya benim için iyi kuş yani öncelikle tabii mavili zırhlı, sakar, şami bunlar iyi ama iyi kuşun rengi fark etmez yani.
Evet.
Fark etmez aynen.
He.
İyi
Etmez mi?
İyi kuş aynen.
olsun ne olursa olsun.
Ya şimdi bazen gidiyoruz, bazı abilerimiz diyor ki işte güzel kuş sakardan çıkar.
Evet, evet,
Özellikle akrebi çok diyorlar. Akrepten çok çıkar diyorlar.
evet, evet.
Ben onu şuna bağlıyorum. Yani akrep biraz sakar çırpınışları havada daha güzel görüktüğünden mi olabilir bilmiyorum ama.
Net net gösteriyor sakar vurduğu zaman ama bizim bir şamimiz vardı.
Heh,
Maalesef gitti o. Şampiyon diye bir kuşumuzdu.
heh. Ya
Mesela rengi Şami'ydi. Mesela son 10 yılda gelecek en büyük kuştu yani.
ismi neydi?
Şampiyon.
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 He, he.
Peki kaçırdı mı Aydın abimiz yoksa
Ya, Aydın
Ben kaçırdım.
yok ya.
Evet.
kaçırdı ama yani oldu oldu yeri belliydi.
Arayan olmadı.
Kuşu sakladılar. He, evet.
Resmi de bu.
Peki köyde mi dışarı?
Yok, Camili köyünde yakaladılar, başka yere kuşu gönderdiler.
Camili.
Hı.
Vermediler yani kuşu.
Hakkı bu durum hakkında ne söylemek istersin? Şimdi adamlar kuşunu alıyor, vermiyor.
Evet.
Şimdi vermeyen adama niye vermiyor? Ya benim kuşumu da vermiyor diyorlar. Bunun bir çözümü yok mu yani? Ne olacak böyle?
Bunun bir çözümü ya çözümü var. Ayağında şimdi numarası var.
Evet,
Eğer gerçekten meraklıysa, iyi kuşa meraklıysa, kendi de yavru alıyorsa, yakaladığı kuşu sahibini arar.
evet, evet.
En azından yani ne bileyim şu anda ama maalesef ayağında boncuğu da olsa 11 tane kuşumuz gitti şu 2 ay içinde.
Bir kişi aramadı.
Bir kişi bile aramadı daha. Hatta benim sayfam da var.
Evet, evet,
Facebook sayfam.
evet,
İncirlik Kuşçular Dost grubu diye.
evet.
Orada da yazıyorum bazen ama maalesef
Peki abi senin yakaladığın oluyor mu?
oluyor. Aradım da kendilerini. Aynı köyden yakaladım. Camili'den Aydın yakaladı.
Evet.
Adamları aradık, geldiler, kuşlarını aldılar, gittiler.
Bir şey talep ediyor musunuz?
Yok, biz hiçbir şey talep etmiyoruz.
Ama edenler var.
Evet.
Bir tutuyor mesela 1 milyar diyor.
Yani, evet.
Ya 1 milyara millet ağaçtan toplamıyor ya.
Aynen. Ya.
Evet. Ama abi şimdi eğer kuşun da değerliyse mecbur ne yapacaksın?
Şu an gene
Herhalde vereceksin yani.
ya, aynen. Ama biz mesela kaçırdık, bizden 1 milyar istediler. Muhtarım almadık yani. Yani almadık.
Niye? Parayı basmadın muhtar.
Yok, almadık çünkü yani he, he,
Muhtarım sizi de şöyle alalım.
Yok, kuşları bir daha çekeceğiz.
yok.
Şimdi kuşları çekeceğiz.
Yani çünkü niye?
Kuşları çekeceğiz.
Yani bir milyar emek etmemiş ki adam 1 milyar istiyor kuşa. Biz de yani ona bir şey olsun diye
Anladım.
Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin.
almadık. Yani, he.
Abi mikrofona konuşursan daha güzel olur.
Buyur muhtarım. He,
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
he.
Hoş geldin sen de.
Seni tanıyalım abi. Hoş bulduk.
Ben de Nuri Paylan, ben İncirlik Hürriyet Mahallesi muhtarıyım.
Evet.
Hakkı abim hem Kivrem, Aydın kardeşim
Evet.
Yani kivreyiz aynı şey.
aynı yaştayız. Hem de Kivreyiz.
Evet.
Yani bizim bir 20-25 seneye dayalı bir beraber ortakçılığımız var. Yanı sıra da daha evveliyeti de var.
Evet.
Biz hep biriz. Üç kişi tek kişiyiz, öyle düşünmek lazım yani.
O zaman ne derler? İki kanat tek sevda diyorlar ya. Siz de 3 artı 3 dost, 3 ortak tek sevda diyelim.
Aynen öyle. Biz tekiz yani.
O zaman
Benim verdiğim karar onlar için önemli. Onların verdiği karar benim için önemli. Zaten bizim fikrimizle, zikrimizle bir, beraberiz.
evet.
Her konuda beraberiz evvelallah izniyle.
Tamam abi, az önce de söyledim. Şimdi siz üçünüz ortaksınız ama sanki ikiniz bu işin kaymağını yiyor.
Evet.
Şimdi bu adam burada çırpınıyor sıcaklarda.
<laughs> O da güzel.
Sen buraya geçiyorsun, izliyorsun.
Kardeş şimdi ama bu işin en çok keyfini alan da Aydın yani.
Sen
Aydın'ın aldığı keyfi görünce ben daha çok keyif alıyorum. O adam parla çekerken.
alıyor musun abi sen? Sen
Ben yani gerçekten yani ben şurada kuş uçurduğum zaman, zevk aldığım zaman akşam çok güzel yatıyorum.
Allah Allah.
Yani bunu yaşamak lazım. Yani şu parlağı çekip yaşamak lazım.
Evet, evet. O zaman sen bunları kandırıyorsun diyebiliriz o zaman.
Ben kandırmıyorum. Çekin diyorum, çekmiyorlar.
Allah Allah.
Şimdi şöyle diyelim.
Yani bunun kompetanı ben olduğum için
Yani,
Evet.
bana bırakıyorlar.
şimdi şöyle diyelim.
Anladım.
Aydın şimdi parlağa çektiği zaman biz oradan daha çok zevk alıyoruz. Biz iki de hem kuşları seyrediyoruz hem Aydın'ı seyrediyoruz.
He.
İki türlü zevkleniyoruz yani.
Anladım.
Yani her türlü zevkimizi alıyoruz yani.
Süper. Süper.
Yani burada bir şey var. Şimdi Aydın parlak çekiyor diye ya ben parlak çekeceğim veyahut da Nuri parlak çekecek diye bir şey yok.
Aynen.
Anladım.
Şimdi o çektiği zaman yeterli bize zaten.
Anladım. Peki.
Ha ben de çekiyorsam o oturup seyreder. Yani genelde ama %90 Aydın uçuruyor.
Aynen.
Aydın
Peki sen denizdeydin, bir hafta uçurma dedi. Siz uçurmamışsınız kuşları.
evet.
Ona ne diyeceğiz?
Ama şimdi muhtarım baktı.
Heh.
Aşağı yukarı Aydın bir hafta oradaydı.
Heh.
3 gün ben baktım. Hatta atlıya böyle 3 gün ben baktım. Ama aksi gibi kış döneği esiyordu. Ben de zaten alam değil.
Heh.
Kesinlikle dönek değiştiği zaman kuş uçurmak.
Niye abi?
Ya şimdi kuş bir sezon bu tarafa uçuyor. Yani bir gün için değmez ve akşam da o Face'te sitelerde görüyorum.
Saçmalıyor mu?
İşte yandım 3 tane gitti, yandım bir tane gitti. Ne gerek var yani, o kadar emek etmişsin. Ben emeği boş bir yere kaybetme derdine değilim. Yani hakkını verim, gitsin, hepsi gitsin, önemli değil ama hakkını verim istiyorum yani. Ben de öyle düşünüyorum.
Güzel bir not abla. Abi ben ilk defa duydum yani.
Yani ben dönek değiştiği zaman, ters estiği zaman kuş uçurma taraftarı değilim. Aydın uçurur, o ayrı dava <laughs> ama
Ben uçururdum. Ben arkadaşım aradı.
Allah Allah.
Dedi abi bak rüzgar ters.
Kesinlikle kuş uçurma dedim kardeş. Ben denizdeyim. Nuri abin orada.
Heh.
Nuri abini ara. Dedim aramana gerek yok. Nuri abin zaten uçurmaz dedim.
O uçurmaz zaten. Prensip sahibi.
Aynen.
<laughs>
Onun için uçurmamış. Bak öbür arkadaşın 13 tane gitmiş. 7 tane öbür arkadaşın gitmiş. 3 tane öbür arkadaşın gitmiş. Niye? Çünkü bu tarafa uçan kuş bir anda bu tarafa döndüğü zaman dengesi kaybediyor.
Şaşırıyor.
Aynen evin yolunu.
Evin yolunu şaşırıyor. Bak mesela biz bu tarafa düşürdük geçen sene. Akarca'da çıktı.
Allah Allah.
4 tanesi Akarca'da çıktı. Bir tanesini bulduk. Öbürü trafoya girdi, yandı. Biri Yeni Doğan'da çıktı. Yani rüzgar bu yanaydı, bu tarafta çıktı.
Evet. Anladım. Biz o zaman tavsiye etmiyoruz diyorsun.
Ha, kesinlikle.
Abi güzel bir sorum var. Hepinize tek tek mikrofonu alacağım. İlk sana soruyorum. Adana kuşunda aradığın özellikler nelerdir? Sen nasıl bir kuştan hoşlanıyorsun?
Valla ben genelde sakarlardan hoşlanıyorum.
Tamam. Beklediğin performans nedir?
Beklediğim şimdi yeni stil çıktı. Batar diye yeni stil çıktı.
Evet.
Şimdi onun şeyini şey yapıyoruz. Yani böyle mil gibi gidecek. Yani belli görülecek.
Beli görünecek, sırtı görünecek.
Yani var.
Var mı abi öyle kuşun? Şimdi şu anda izleyelim desek izleyemeyiz.
Şimdi yok.
Çünkü zaten hava 49, az önce 49-50 dereceydi Adana'da.
Aynen. Aynen.
Biraz bekledik hava serinlesin diye. Baş çırpın, batar çırpınma istiyor musun?
Yani aynen böyle çektiğin zaman zaten mil gibi gelecek. Şu toprağın üstünden buraya gelecek.
Sen aradığın performans bu.
Aynen öyle.
Senin beklentin nedir Hakkı abi?
Ya benim bekledim, benim ortağım zaten her şeyi çok güzel açıkladı.
Mikrofonu.
Yani bizim gönlümüzde bir
Gerek yok diyorsun.
Kuş bir de uçacak.
kuş
Evet.
Uçkun olacak.
şey tabii uçkun olacak.
Evet.
Uçkun.
Ha.
Yani aşağıya bakmayacak.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Aynı şekilde yani.
Abi sen
Evet.
Zaten 3 aşağı 5 yukarı fikirler, istekler her şey beraber. Yani herkesin arzusu net belli de kuş uzun uçarsa, kuyruğu da çok güzel açarsa ve öndeki öncünde çok güzel çıkarsa o iki tane arkadaki de toprağa kadar değecek kadar batıp hiç olmazsa 400-500 metrede toprağın yüzünden geldim, onun gelmesinin verdiği zevk bambaşka.
evet. Aynen. Kanatı
O gece böyle çok zevkten uyursun.
bambaşka diyorsun.
Kalbin böyle güzel çalışır.
O keyifle yatarsın diyorsun.
Bir, ne bileyim, yani kan dolaşımın hızlanır.
5 yaş gençleşirse kardeşim.
Yani bu kadar basit.
Aynen, aynen.
Zaten şimdi kimse Aydın'a diyemez bu yaşta yani. Aydın 20, 22-23 yaşından ancak.
Evet.
Baksana kalır.
Bana soruyorlar kaç yaşındasın?
Evet.
27 diyorum.
Yani.
Niye? Her geldiğimde 5 yaş gençleşiyorum burada.
Peki 11 tane kuş kaçırdığında 40'a <laughs>
Gittim 50 yaşına geri çıkıyorum. <laughs> Geri şey yapıyorum.
11 tane kaçırdı ha.
Süper. Süper.
Ama bak bu Şamim kaçtığında hani gerçekten bir ay ben yemek yemedim.
Heh.
Bir ay.
Allah Allah.
Yani rüyalarıma girdi.
Çok değerli bir kuş.
Çok yani benim için çok değerli bir kuştu. Ne oldu?
Ne yapıyordu abi?
Kimseye beddua ettim. Ne ona yar oldu ne ona yar oldu.
Öldü kuş.
Öldü. Yani
Haberini aldın yani.
Aynen aynen.
ağlayanın malı gülene yar olmaz kardeşim.
Şahsı biliyordun. Evet, evet.
Ben o kuşumu ben çocuğum gibi seviyordum.
Aynen.
Öyle güzel.
Evet. Ha, oğlu var.
Öncesi.
Yaşına değmiş miydi abi?
Yaşında vardı. 3-4 yaşında vardı.
4 yaşındaki kuş da kaçıyor yani.
Ya işte yani tersti. Bu tarafaydı.
Hmm.
Hani dönek ters dediğimiz.
Ha, yani oğlu var.
Zaten biraz önce bir şey düştü ama biraz önce söylediğim gibi hani dönek dava, ters dönek davası.
Tamam, önemli. Evet.
Aydın o kuş zaten yani 300 365 gün yumurta tarih parlağa gelen bir kuştu. Hiç fark eden bir kuş değildi. Sadece bir defa parlağa gelmedi. O da sebep şu. Kuşu dişisinden ayırdık. Yani daha değişik bir dişiye çiftlettik.
He.
Yavru alacaktık. Derdimiz oydu. Kuş zaten o gün kaçtığında da azaptı yani. Tek başınaydı.
Hmm.
O hayvan bence ondan dolayı.
Küskünlük mü yaptı acaba?
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü o hayvanın parlağa gelmediği bir gün olduğunu görmedim.
Evet.
Yani fırtına, kar, kış, dik, tepe, uzun, kenar hiç fark etmez.
İçeride çekeriz ya.
Her türlü geliyordu.
Evet.
Bak bu da oğlu.
İşte öyle bir gün oldu.
Bu kuş da onun oğlu.
Aslına bakarsan bu kuş da onun oğlu. Eğer o kuşu o dönem için o adam verseydi vallahi da billahi biz bu kuşu o zaman verecektik ona.
Şimdi bu videoyu
Şu an bu kuş babadan 10 kat daha üstün bir kuş.
ciddi misin abi?
Bu kadar üstün bak bu kadar. Bu kuş almış olacaktı o adam. Ama işte Aydın dediği gibi çok beddua edildi. Belki daha farklı şeyler de oldu. Ona da gerek olmadı. Ne oldu sonuçta öldü. Bak şu anda arkandan kötü konuşan, beddua eden. Yani öteki dünyada da gırtlağına yapacak bir ekip var yani.
Anladım.
Ama o kuşu verseydi, bu yavrusunu da alsaydı o zaman ne olurdu?
Daha mı iyi olurdu abi?
Hem güzel bir dostluk olurdu. Hem de çok güzel bir kan yerinde de olmuş olurdu.
Evet. Evet.
Ama işte diyecek bir şey yok. İşte hakkını kaybetti yani, bu kadar basit.
Peki neye göre abi babasının daha iyi dedi? Yani gelecek vaat ettiğini
Zaten şu anda bu bizim damızlığımız. Yanasa da bizim damızlığımız. Yani o kuş çok büyük bir kuştu. Ama bu kuş ondan daha bir tık daha üstün bana göre yani.
Bu kuşun lakabı da boksör.
Hmm. Boksör,
Aynen öyle.
Evet.
boksör.
Mike Tyson gibi bir kuş yani.
Yani bu düştüğü zaman 4 gün sonra geliyor.
Öyle diyeyim yani. Bu da
Ciddi misin abi?
Yani 4 gün sonra geliyor.
düştü. Aynen de öyle.
Yani düştü yani kesinlikle kimse inmiyor.
Yani çok da sert bir hayvandı. Ama yani bunun önde battığını her kuş batamaz. Bunun önde battığını her kuş batamaz.
Allah Allah.
Bunun vurduğu serlikle de ve koltuktan, yani kanat ucuna değil, hem koltuktan vurması hem seri bir şekilde vurmasını da her kuş yapamaz.
Evet.
Yani çok üstün vasıflara sahip bir kuş ya. Yerde yakışıklılığı, tipi, uçması, gelmesi. Yani bence babadan aşar.
Peki bu sezonu izleyecek miyiz yoksa damızlığa mı ayırdın?
Ve açıkçası şu anda biz onun yavrularını alıyoruz ama yine de uçurmaya hedefimizde yani.
Tamam, eğer uçursanız da bir gün onu da izlemek
Tabii gel buyur, misafirimiz ol, en azından
5 tane
isteriz.
çek.
yavrusu da kaçtı. Bak 5 tane yavrusu kayıp.
O da aynen.
Evet.
5 tane yavrusu kayıp.
Araba.
Şampiyonun mu boksör?
Bunu 5 tane.
Boksör.
Bir ayın içinde 5'i de yok.
Şampiyonu torunu.
Allah Allah.
Geçen pazar gitti bir tanesi.
5 milyon da geliyordu ha.
Evet.
Ondan önce 3 tane gitti. Ondan önce bir tane gitti.
Yavru gitti.
Evet.
Yavru gitti yani. Cülükleri gitti.
Anladım. Peki abi kan tutmasını neye göre anlıyoruz? Yani mesela en iyi şampiyonla mesela başka bir kanatlını vurduğunda kan tutacak diye bir şey var mı? İlk baş senden alayım abi.
Kan tutacak diye bir şey yok.
Hmm.
Tutmayabilir de. Yani kuştur bu.
Hmm.
Yani iki iyiyi vurursun kafanı sarmaz. Ama bir şeyini vurursun onda kafanı sarar. Yani kuştur bu.
Anladım.
Her şey de öyle.
Anladım.
Yani iyi atı iyi ata vuruyorsun. Olmuyor.
Evet.
Zaten güvercin işi atla aynı şekilde.
Evet.
Aynı yani. Hiç değişen bir şey yok.
Evet. Şimdi
Zaten güvercin camiasıyla aslında at camiası 3 aşağı 5 yukarı aynı yani. Orijinle alakalı olduğu için yedi göbeğe gider, aynen öyle.
soy yani 7 köpek 7 göbeğe çeker derler.
Onlarda da öyle. Bazen çok iyi soyları birbirine vurursun, uyuşmaz. Çok daha farklı olur ama bazen bir iyi bir normali vurursun. Ama o normalin de aslında gen haritası çok iyidir.
Evet.
Sonu yine iyi olur ama yani bu demek değildir kötüye kötüye vurunca iyi olacak. Alakası yok.
Evet.
Kötü diye düşünüyorsundur ama onun gen haritası 10 numaradır.
Evet.
Bilemezsin. Çok farklı bir soyu vardır. Ve sonuçta iki soy da çok iyi soya denk getirir.
Evet.
Şahane bir nesil çıkar.
Bir de Nuri abi şöyle bir şey var. Seleksiyon yaparsak örnek veriyorum 20 yıl 30 yıl sonra belki senin çocukların bu hobi devam ettirirse sen seleksiyon yaptığın için o makas daralacak. Yani iyiden iyiye vurduğunda daha iyi çıkma şansı bence artar ilerleyen zamanlarda.
Aynen.
Belki 20 yıl
Kesinlikle.
Aynen.
sonra artabilir.
Yani şimdi aslına bakarsan zaten bizim kuşlarımız burada yabancı kuş yok. Yani hepsi birbirine akraba, öz, soy birbirine dayanıyor.
Evet, evet.
Yeri ve zamanı geliyor. Tabii ki bazen çok daha hoş bir kuş görüyorsun. Soyunu biliyorsun yani. Sırf kuşun güzelliği de bizim o kadar önemli değil.
Evet. Evet.
Soy haritasını bilince onu da tekrar bizim kuşlara giriyoruz yani. O da bir yapıyoruz yani.
Süper, süper. Evet abi dinliyorum seni.
Evet. Cumali kardeşim şimdi sen az evvel dedin ki hep Aydın bu işin siz oturuyorsunuz.
Benim gördüğüm bu.
He, Aydın çekiyor, Aydın böyle ama bunun iç dizaynı da bana ait. Yani Nuri aldı. Ben de bir, bir buçuk ay sırf bunun için iç dizaynı için uğraştım yani.
Ama hakkını teslim etti, az önce söyledi dedi.
Ta, ta, <laughs> evet.
Hakkı abimiz yaptı dedi. Gerçekten güzel yapmışsın.
Allah razı olsun. Evet.
Abi yorumlarda internette ilk defa Adana güvercini izleyenler bu çok dar, çok hava dar değil diyorlar.
Evet.
Bunun hakkında ne söylemek istersin?
Evet. Bu dar değil. Şu anda da ideali budur yani. Düşün, aynen.
Yani Adana güvercini böyle mi olacak yani?
Evet. Aynen ideali budur. Yani biz dolmuşun içinde olması lazım.
Anladım.
Hava alması için bak pencere açılmış. Alt tarafında ızgarası var.
Evet. Evet.
Kuşlar rahat etsin diye.
Nasıl ki bir posta güvercinin standartları varsa yani yerli güvercinin de böyle bir standardı var.
Yani aynen. Evet. Evet. Aynen.
Çok büyük olduğu zaman da o zaman da sıkıntı oluyor.
Aynen.
Hayvan için pek iyi olmuyor yani.
Anladım. Anladım. Peki abi üçlü postanın içine dişi katılır mı uçururken?
Katılır.
Ya Aydın mesela bir Şami dişisi vardı Aydın'ın.
Evet.
Yani o da erkekten daha kuvvetli bir kuştu. Müthiş bir hayvandı. Olur olur olmaz diye bir kaydı yok. Çok şahane dişiler uçurduk. Biz hala da var birkaç dişimiz. Mesela Aydın bahsetti, o boksörün bir kızı vardı. Gitti o da postanın içinde. Daha cülükken dişiydi ama dehşet öncülük yapıyordu.
Evet.
Yani var yani neler var. Dişilerde erkeklerden daha kuvvetli kuşlar var. Ama tabii genetiğin yeri yumurtlayacağı zaman sıkıntı oluyor.
Ya mesela,
O da bir gerçek yani.
bak mesela torunu. Bu kuşun torunu.
Boksörün torunu.
Anladım.
Daha yumurta görme. Daha 4-5 aylık bir kuş.
Evet.
Ama star.
He, aynen.
Ama star yani.
Abi rica etsem şöyle kuşumuzu dışarı alalım, kuşlarımızı. Bir de dışarıda çekip videomuzu sonlandıralım.
Tamam.
Gel.
Dostlar kanalımıza abone olmayı, önerilerde bulunmayı lütfen unutmayın. Gerçekten ciddi bir emek var. Hakkı abimiz olsun, Nuri abimiz olsun, Aydın abimiz olsun. İnanın 50 derecede bu kuşları geliyorlar. Antrenmanını, idmanını yaptırıyorlar. Biz de sizler için bu güzellikleri çekmeye çalışıyoruz.
Hangisi? Evet, ihaleye girdiğimiz cülük o.
Ne abi, ne ihalesi hemen?
Arkadaşımızla iddiaya girdik.
Kimle?
Hakan kardeş.
Hakan kardeşimle.
Hakan abiyle. Hangisi abi?
Şu sakar cülük. Şu.
Bu mu? Dur.
Evet, daha bu
Ha, ne iddiası abi?
Bu kuşun uçuşuna ve de çırpınışına, batarına.
çırpınmasına.
Yani çırpınmayacak mı dedi, çırpınacak mı dedi?
Bu
Hepsini yapacak. Bence.
He,
O yapmayacak diyor, ben yapacak diyorum.
tamam abi, bunu da şey yapalım. Bir sonraki videoda sen bunu idmanla ver, eğit, seyisini yap.
Tamam. Heh. Zaten bir hafta sonra uçma başlar. Yavaş yavaş.
Tamam. Ama biz yeni sezona çekelim. Çünkü izleyicilerimiz biraz kuşları havada görmek istiyor açıkçası. Adana kuşları yerde pek.
Tabii yani bu mevsimde de zor.
Tabii tabii, aynen aynen.
Biraz Allah'ın izniyle kışın,
Bak mesela şeyi göster Önder. Şu tarlayın içine gömüyorum de. Yeri göster.
Şimdi abi kış döneminde nereden gelecek?
bak kış döneminde karşıda uçuracağız.
Evet.
Buradan tarlanın üstünden gelecek.
Burayı süpürecek diyorsun.
Aynen. Süreceğiz yani, tarla sahibine gerek kalmayacak.
Ciddi misin?
Tabii.
Hadi bakalım. Hangisi yapacak? Hangi traktörler yapacak bunu, iş makineleri?
<laughs> Valla sakar var, zıhlı var, mavili var. Yani boksör ekebilirdi o.
Boksör dediğin yapacak o zaman. <laughs>
Hem eker hem biçer yani, hiç sıkıntı yok.
Çok iyi, çok iyi, çok.
Yani baharda da zaten yazın karşıdan geliyorlar.
Evet, evet.
Direğe kadar gidecek yani.
Maşallah, maşallah. Evet dostlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Bu güzel 3 ortağın mekanı gerçekten çok güzel. Şöyle bir haymaları var. Misafirlerini orada ağırlıyorlar. Abimiz de maşallah doydu. Biz de doyduk. Cücükleri az önce uçurdular. Sıcakta görünmüyor diye sizlere videolar çekemedik. Yine aralarda koyacağım ama bakacağım güzel videolar varsa inerken onları siz değerli dostlarımız için tekrar tekrar aralara koyacağım dostlar. Hakkı abi buyur, güzel insan.
Cumali kardeşim çok teşekkür ederim. Geldin bize sohbet ettin. Bize çok güzel şeyler oldu.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ediyoruz. En sonunda bir öneri de bırakayım.
Tamam.
Lütfen diyorum. Bütün kuşçu camiasına söylüyorum.
Kuş sahibine yakışır.
Evet.
Yakaladığında ayağında genelde numaraları var. Herkes yani arasın kuş sahibine yakışır. Kuş sahibine yakışır.
Evet. Evet. Evet.
Yani en azından.
En azından belli çok böyle abartılı olmasa da yine bir yem parası iste.
Yani aynen. Yani
Tamam ona eyvallah ama
Evet.
aynen ama ver yani.
götürüyor 1000 lira, 2000 lira, 5000 lira.
Yani.
Yani çok büyük paralar istemenin de bir anlamı yok. Bu ayıp bana göre. Yani bu emek hırsızlığı.
Evet. Evet.
Evet.
Tamam kardeşim iste mesela atıyorum. Misal gerçekten benim sevdiğim bir hayvanımı yakalamış olsa biz ona bir yem parası vermiş olsak yine onun altında kalmıyoruz. Yine bir cülük veriyoruz. Aslında o cülüğün yakını ayarına bir cülük yine veriyorsun aslında bak.
Evet. Şimdi o zaman mesela şampiyonu vermeyen adam boksörü kaçırdı mı diye kaçırdı mı diyelim.
Bence aynen de öyle oldu. Yani onu vermiş olsaydı boksörü almış olacaktı. Hem çok güzel bir dostumuz olacaktı. Hem gerçekten güzel bir kuş olacaktı ve helal olacaktı o kuş onun için. O kuş da onda ölmeyecekti ve soy devam ettirecekti.
Evet.
Mesela o kuş da onda devam etmedi. Öldü gitti. Ama dediğim gibi düzgün, şerefli davransaydı böyle olmazdı yani. Bu kadar basit.
Evet. Herkes kendine yakışanı yapar diyelim.
Herkes kendine yakışanı yapar. Doğrusu.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, önerilerde bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın,
Herkese selam.
Evet, selam.
takipte kalın.
Herkese selam.